Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, arkadaşımla arkadaşlar böyle
Filiz.
e, şey yapacağız. E, video çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim ma- o markaları <laughs> ilk defa gördüğümüz şeyleri şey yapacağız.
Etiket.
Yanında da arkadaşım var. Bizim eve geldiler. Arkadaşlar şunu ilk defa bizim okulda gördüm. Şunu da. Şunları da yani tadını çok merak ediyorum. O yüzden aldım. Şunu da ilk defa bizim okulda gördüm. Ee, şunu da aynı şekilde ama şunun tadını merak ettiğim için aldım sadece. Yani tadını merak ettiğim için. Bunun markasını falan, yani bu marka çubuk krekeri ilk defa duruyor. Hem arkadaşlarım falan yemişti. Diyorlardı ki e, bu çubuk krekerin tadı diğerlerinden daha güzel diyorlardı.
Evet. Bu arada bunlar da yeni çıkmış, o yüzden aldık.
Evet, çok değişik duruyor. Arkadaşlar bir de size bir slogan göstereceğim. Bir dakika, önce şunu da göstereyim. Bu da arkadaşlar böyle bir cips almıştık.
Bu arada reklam değildir.
Evet. Reklam yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim, bir dakika. Aynaya şöyle bir şey yapıştırdım. Ben çok güzel olmuş. Ayna ayna. Efendim. Bir dakika netleşsin. Bugün nasılım? Her zaman gibi. Yani yine çirkinim. Yo, her zaman çok güzelsin. Böyle bir şey yapmış aynaya. Sonra arkadaşlar kapıya şöyle bir şey yaptım.
<laughs> Arkadaşlar öylesine yapıyoruz siz önemli.
Yani belki arkadaşımın ve kardeşlerimin ve benim kardeşimin kafası biraz gidik olabilir. Ona takılmayın. Neyse tamam, biz geri dönelim çocuk odasına. Evet arkadaşlar ilk başta e,
Ee, böyle bir şekerleme deneyeceğiz.
bunu e, yani markası falan bilindik bir marka.
Makas.
O yüzden ilk önce bundan başlamak istedik.
Herkese tattıralım. Kamera arkasındakileri de tattıracağız.
Evet. Evet, çok güzel duruyor. Pembe pembe. Ben kamera arkasındakilere vereyim biraz.
Sen ya da ben önce. Hmm.
Yemedim.
Tadına bakıyorum.
Yemedim. Herkese birer tane şöyle vereyim.
Yani
Aa, sonra, sonra.
arkadaşlar çilekli. Yani çilekli yani. Şekerleme.
Evet, alın biraz da size vereyim. Tadı güzel mi bakacağım? Bir dakika.
Ben ilk defa. Yani evet.
Arkadaşlar
Güzel. Güzel.
Ama birazcık da kötü yani.
Ben tükürdüm.
Ben beğendim.
Resmen çilekli şurup gibi.
Çok ben beğendim.
Evet.
Kesinlikle şurup gibi.
İğrenç. Kesinlikle almayın.
Şurup Ben tadını çok beğendim.
Tadını sevenler için demiyorum.
Şurup gibi. Ben bunu beğenmem.
Hiç denemeyenler kesinlikle almayın. Paranıza yazık olur.
Evet arkadaşlar.
Ama mavi, mavili bir tane daha var. Onlar daha güzel.
Ben onu da denedim arkadaşlar. Ben bunun bütün türlerini denedim ama arkadaşlar hiçbiri umut vaat etmiyor. Kesinlikle almayın.
Evet.
Şimdi hızlıca diğerine geçelim. Arkadaşlar evet. Şimdi sıradaki şeyimiz böyle Joyo Ice yazıyor.
Joy Ace. Bunu bu arada içinde ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Ama
Evet.
Ben
şekerleme gibi.
Evet yani e, kakao drage,
de bilmiyorum bir şey ilk defa deneyeceğiz değil mi?
Ben açayım.
draje yazıyor.
İlk defa denemedim.
Evet, sessiz
Arkadaşlar.
Bunlar da olmuş geliyor.
olalım.
<laughs> Bir dakika ben makas getireyim.
Açılırmış.
Hemen makas getirip geliyorum.
Hadi.
Arkadaşlar getirdim. Şimdi ver açacağım.
Ben aç.
Arkadaşlar bir dakika bir şey göstereyim. Makasın rengi çok tatlı.
Orijinal reklam değil. <laughs>
Reklam.
Tarifsiz.
Ay.
Öyle bir sistemleseniz olur zaten.
Ya yine açılmıyor.
Arkadaşlar şeker e, açılmıyor.
Açma çabaları. Oo, rengarenk.
Ama ben deneyeceğim ilk defa ya.
Bakın.
Bir tadına bir baksana.
Çikolata mı ya?
Versene bize.
Arkadaşlar bu bonibon.
Böyle bomba vermem.
Evet, bonibon.
A- ama arkadaşlar normal bonbondan daha ucuz. Ve tadı da normal bonbonla aynı yani.
Evet.
Hı hı.
Ay,
Bonibon yani. Diğerine geçelim.
Hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar.
Bunu herkes biliyordur. O yüzden tatmayacağım. Sadece markası değişik.
Evet. Ne arkadaşlar diğerlerinden çok daha güzel diyorlar.
ama bir tek bu şunu denemek ben
Al bakalım kamera arkasındakiler.
Ben bir tane almayacağım.
Tamamdır.
Doldu.
Evet arkadaşlar. Gerçekten tadı normal çubuk krakerlerden bin kat daha güzelmiş.
Ne deneyeyim? Yumurtalara deneyeyim.
Tamam, geçelim artık.
Yumurtalar.
yirmi tane e, yiyebilirim. Neyse. Bay bay.
Evet. Yeni bir şeyle karşınızdayız.
Arkadaşlar ben biraz korkuyorum.
Yumurta var. Hiç üstünde hiçbir şey yazmıyor. Açalım.
Arkadaşlar ama ben biraz korkuyorum.
E, beyaz gibi.
Aa, bu ne?
Beyaz gibi gibi.
Neyse.
Gerçek yumurta mı?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar beyaz.
Gerçek yumurta.
Arkadaşlar ben korkuyorum.
Ama
Uyuş uyuşturucu mu ki?
Gerçekten beyaz.
aa sakız. Sakız bu.
Nasıl?
Yeme yeme yeme. Çıkar.
Ye.
Çıkar yeme.
Uyuşturucu.
Arkadaşlar biz bunun güvenemedik. Çok yiyemeyeceğiz.
Evet arkadaşlar biz bunu yemeyeceğiz. Uyuşturucuya benziyor çünkü.
Ya hayır, için garip de kokuyor yani.
Evet arkadaşlar çok garip
Biz
Garip kokuyor.
kokuyor.
yemeyeceğiz.
Kesinlikle almayın bunu.
Buradan geçelim. Hani almayın.
Kamera arkasındakileri de almıştık. Onlarınkini de çöpe atalım hemen arkadaşlar.
Yemeyin yemeyin.
Arkadaşlar gerçekten de söylüyorum ama cidden uyuşturucu.
Telefon. Evet arkadaşlar cidden uyuşturucuya benziyordu. Neyse görüşürüz. Şimdi diğerine geçelim. Evet. Şimdi sıradaki
Evet. Nadalı köri tavuklu.
bizim en sevdiğimiz.
Ay kafayı. Böyle bakın. Açalım.
Öyle açma.
<laughs> Benim açma taktiğim var.
Arkadaşlar şimdi
Başka bir şey.
Aa, o değil bak, öyle değil, öyle değil. Daha kolay bir açma taktiği var. Şimdi arkadaşlar size bir açma taktiği göstereceğim. Bu şekilde yanınızda tabak yokken kolayca böyle tabak olarak kullanabilirsiniz.
Ben
Böyle açıyorsunuz arkadaşlar.
bir şey diyeceğim. Onun aynısını Japonlular da yapıyor. Bakın çok güzel orijinal oynuyor.
O sırada bu fikri ben kendi aklımdan uydurmuşumdur. Bu arada cidden ilk başta kendi aklımdan uydurdum. Sonra YouTube'da karşıma çıktı.
Köri kokuyor.
Ben de dedim ben.
Arkadaşlar her, her yer köy kokusu, çok hoşuma gidiyor bu.
Al bakayım, ben de bakayım.
Böyle bakın yıldızlı.
Çiçekli. Yani bir star.
Nasıl kokuyor? Nasıl bir şey?
Hmm. Noodle'ın tıpatıp aynısı.
Evet arkadaşlar böyle.
Doğru bence.
Arkadaşlar tadı enfes. Geçelim. Evet şimdi geçiyoruz.
Yemeyelim bak.
Sıradaki eti gong. Yani eti gong'a benzer bir şey. Gong ama biraz farklı. Şimdi bunu da açalım.
Yani
Bir şey değil.
yapıyorum sen. Ben sana.
Evet arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar küçük bir aksilik oldu. Neyse. Şimdi e, arkadaşlar annem televizyon izliyordu. E, böyle şunu şeyini çöpe atalım.
İlk defa ben onu deniyorum.
Açalım.
Ah.
E, eti gonga çok benziyor.
Yoksa ne?
Bir şey diyeceğim.
Çok benziyor.
Gerçekten de güzel.
Acılıya benziyor. Bir de alalım Şerife'ye. Al bakayım.
Ben yemek istemiyorum.
Ben de deneyeceğim.
Tadını ben çok sevmiyorum. Arkadaşlar bence almayın.
Ya hayır. Tatsız ve gong sadece.
Hmm.
Yani çok tatsız. Normal sade gong sevenler olur ya. Onlar bile beğenmez bunu. Ben yiyemeyeceğim galiba. Yemek isteyen olursa alsın.
Ben yiyeceğim.
Hı hı. Yemeyeceğim. Yerine geçelim.
Evet arkadaşlar bu güzel değil. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi sıradaki
Ben yemeyeceğim.
Lollo.
evet lol bebekli sakız.
Ekşi şeker. Açtım.
Ekşi şeker galiba evet.
Ben yemeyeceğim.
Her şeyi makasla açan Ayşe. Elimiz yok.
Yo ekşi şeker değilmiş.
Aa gerçekten de ekşi şeker değil.
Sorma şeker.
Seninki ne renk?
Sorma şeker.
Bu da mı işte? Yok ya.
Bu kolalı ya.
Evet bu kolalı lollipop. Evet arkadaşlar kesinlikle alın. Aa şurada kenarda Cola Flower yazıyormuş. Biz mini körler bunu göremedik. Kankamla.
Hmm.
Arkadaşlar kesinlikle.
Arkadaşlar Çizgi Kulak ve Soft Milky kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet kesinlikle. Yanında da su.
Diğerine geçelim.
Bir dakika. Yanında da Soft Milky'nin e, sahibi var.
Soft Milky, Aysel Cansel kardeşler abone olmayı unutmayın.
Şimdi diğerine geçelim. Hoppa. Evet arkadaşlar. Şimdi.
Ağzımdakini bitirmedim bu arada.
Evet. Şimdi. Lays. Resmen Lays.
Al. Al.
Hmm.
Çok var.
Ah.
Bitirdin mi ağzımdaki?
Gerçekten Lays, Lays'e benziyor.
Evet çok. Ben o seviyorum ama zaten.
Hmm. Bu şekilde. Neyse yani.
Arkadaşlar bu arada e, arkadaşım az önce içini gösterdi ya. Orada e, çok azdı fark ettiyseniz. Arkadaşlar ama normalde bu ağzına kadar doluydu.
Biz yarısını yedik.
Evet maalesef. Çünkü tadına aşık olduk biraz. Yani öyle bir şey var.
Geçelim o zaman.
Hoppa. Şimdi arkadaşlar son bir tane kaldı. Hop. Evet arkadaşlar sıradaki şeyimiz gözlü.
Göz yapalım.
Evet şimdi.
Arkadaşlar bu arada Hüseyin Eymen T V kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Hüseyin Eymen'in e, takipçilerinden bize e, şu an izleyen varsa şöyle bir şey var bak şimdi. Biz ona abone ver, e, vermeye çalışıyoruz ya. Gidiyoruz bir tane abone istiyoruz.
Açayım mı?
Olmaz.
Ya ye ye top açayım.
Arkadaşlar ben açamam kutusunu.
Götürme tamam mı da?
Ha böyle patlatıyor musun?
Vallahi Şerife götür şu dolabı götür. Al. Memeleri az kaldı. Götürme canım.
Hmm.
Götürme tamam mı Şerife?
Enfes.
Arkadaşlar ben kesinlikle tercih etmiyorum.
Hmm, hmm.
Gerçek göz yesem daha iyi gerçekten.
Gözünü kapatıyorsun, mavi renk oluyor.
Bay bay.
He he. Arkadaşlar önce e, kapatmadan önce videoyu bir şey söyleyeceğim. Bu ve bunun e, benim kankam ve bunun gerizekalı kardeşi, gerizekalı kankam ve gerizekalı kardeşi diyorlar ki hangi renk alırsan onun tek gözünü kapatıyorsun onu yerken, sonra onu patlattığında o e, gözlerin e, hangi renkse o jelibon, mesela o jelibon mavi ya, senin gözlerin mavi oluyor diyorlar. Arkadaşlar doğru diyenler e, ve
Doğru desin yorumlarda.
evet
E, yalan diyenler, yani yanlış diyenler yorumlara yine de yazsın.
evet
Doğru diyenler abone olsun. Yanlış diyenler like atsın.
hayır doğru diyenler, yanlış diyenler abone olsun. E, doğru diyenler de like atsın arkadaşlar ve yorumlara yazın.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Tabii ki yorum yapmayı da unutmayın.
Salt Mickey ve çizgi kulak.
Görüşürüz. Bye.